Muğla'da bir yerde çekim yapıyorduk. Bir tane teyze geldi. Buralarda çekim varmış. Bu uzak şehrin bir tane oyuncusu varmış. Onu görmeye geldim ama dedi. Görebilecek miyim bilmiyorum. Bir yandan da postacı kostümüm var. 1960 yılındayım, kravatım. Yanımda eşek var. Onun üstünde de oğlum oturuyor.
Önde iki tane orta yaşın üstünde amca var. Diyalog şu. Bu var ya uzak şehirde oynayıp duru. Öyle güzel bakıyor, tövbeler olsun. İnsanın aşık olası geliyor. Bana diyor kızım şimdi sene mi aşık olacak? Öyle olacak. Tutar bu iş. Tutar bu iş.
Daha sonra Mardin'e tesir etti o. Bir sahne çekiyorduk işte. Anne sen içeri geç falan diyordum.
<laughs> Yapma.
Bir anda ağzımdan şöyle bir şey çıktı. Anne aç kapıyı geç içeri bakayım.
Ben aslında küçük insanların hikayelerini seviyorum. Babam gibi, ustam gibi, dondurmacı. Esnaflığın en dibi. Denizin dıştan görünüşü Buckingham Sarayı gibi olsa da <laughs> içinde bir sıcak Egeli yattığını ben biliyordum.